Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Yine bir keyifli tıraş videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bugün yine klasik bir ekipman olacak. Hemen de vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Tanıtayım size. Bugün bir tıraş kremi kullanacağım. Arkadaşlar La Toja kullanacağız. İspanyol bir ürün. Çubuk sabunu da var arkadaşlar. Belki aranızda da çoğunuz da kullanmış olabilir. Çok sevdiğim bir tıraş kremi. Aynı tıraş sabununun kokusu da var. Mineralli bir tıraş kremi ve köpüğü de o kadar da güzel ve cildinizi de tıraş esnasında besleyen bir tıraş kremi arkadaşlar. Bugün tıraş kremi La Toja kullanacağız. Tıraş aleti de Caveem kullanacağız arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir alet, kaliteli bir alet. Günlük tıraşlar için çok uygun ve gerçekten burada fiyatı 10 euro arkadaşlar. Yani 10 euroya bir fiyat performans canavarı diyebiliriz bu alet için. Caveem arkadaşlar. Bendeki bu gunmetal rengindeki Caveem. Jiletlerine takıyoruz için arkadaşlar. Bugün mavi Astra kullanacağız. Superior Stainless onu kullanacağız bugün. Ve yavaş yavaş da başlayalım arkadaşlar. Vakit kaybetmeyelim. Hemen şöyle bir pre-shave'imi kullanayım. Proraso mavi. Hem daha keyif almak için tıraştan. Evet, şöyle. Elimizi yıkayalım. Sonra suyumuzu da hazırlayalım. Proraso mavi arkadaşlar. Pre-shave. Fırça olarak yine bayağı uzun zamandır kullanmadım. Yaqi kullanacağız arkadaşlar. Şöyle sentetik bir fırça. Bugün de bunu kullanıyoruz. Ve böyle tasımda, tıraş tasımda köpürteceğiz arkadaşlar. Şimdi La Toja'yı alıyoruz. Tıraş kremimizi. Şöyle güzel yine aldık arkadaşlar.
Kapattık yine. Ve fırçamızı alıyoruz. Hafif biraz su. Evet. Şimdi köpürtmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz o La Toja kokusu hemen kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Çok klasik bir koku. Mineral kokusunu da alıyorsunuz. Biraz daha su. Biraz zaman alıyor arkadaşlar bu tasla köpürtme ama keyfi de bir başka oluyor. Siz de biliyorsunuz. Bunun keyfi de bunda. Şimdi köpük bile taşmaya başladı tastan. Şöyle alalım artık. Şu kar beyazı. Hop. Gördüğünüz gibi bir akma yok. Ve köpürtmeye geçiyoruz. İnanılmaz bir... Ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Meğersem sinek dolaşıyormuş. Gördüğünüz gibi köpük. Çok iyi.
Kayganlığı da o kadar iyi arkadaşlar. Birazdan da göreceksiniz zaten. Evet. Şöyle yakından bakın. Her zaman La Toja'nın kalitesi hemen kendini gösteriyor arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir krem. Sabun da öyle. Aynı böyle köpük elde ediyorsunuz. Evet, şimdi aletimize jiletimizi yerleştirelim. Mavi Astra. Şöyle alıyoruz. Şöyle de bir jilet açıklığı var arkadaşlar. Çok gözükebilir ama gerçekten çok günlük tıraşlar için uygun, çok konforlu bir tıraş aleti Caveem. Evet, birinci perdeye geçelim. Tıraşımızı olalım arkadaşlar. Her zaman gibi yani Caveem adama yarı yolda bırakmıyor. Bir de böyle kaliteli krem, sabun kullandığınız vakit tıraşlarınız da böyle çok keyifli olur arkadaşlar. Evet. Birinci perdeye olduk.
İlk perde bile çok iyi iş çıkarıyor Caveem. Bir de içindeki o Astra mavi olduğunda da işte böyle temiz bir iş çıkarıyor arkadaşlar. Suyumuzu hazırlıyoruz. Şöyle yine köpüğümüzden alacağız. Evet. Hazır köpük gibi çıktı. Şuraya bakın. Şimdi gelmeyin de bu tıraştan keyif almayın arkadaşlar. Evet, şimdi son perdeye geçelim.
Yine buraları kontrol edelim. Böyle baktık şuralara. Buralarda. Evet. Keyifli bir tıraş oldu yine arkadaşlar. Güzel. Artık böyle günlük tıraş olabildiğim vakitte de gerçekten mutlu oluyorum. Kendimi böyle temiz hissediyorum tıraştan sonra. Daha temiz hissediyorum. Bir de o güzel aftershave'leri, losyonları sürdüm mü de çok başka bir şeye çıkıyor, seviyeye çıkıyor. İnsanın günü başka bir mutlu oluyor. Şimdi fırçamı temizliyorum arkadaşlar yine. Şöyle Yaqi sentetik. Herhalde bu şey Rock serisiydi. Ama gerçekten çok yakışıklı bir fırça. Kabımızı temizleyelim. O bir şeyi önce bir şey yaparken şaptaş arkadaşlar. Bir arkadaş yazmış, şaptaşını daha kullanmıyorsunuz, bir sorun mu yaşadınız diye. Hayır, sorun yaşamadım. Sadece unuttum yukarıda, üst kattaki banyoda. Ama bugün unutmadan hemen cebime soktum, aşağı kendi yerime geldim. Şimdi yine yanımda. Şimdi onu bu zaten buraya köşeye bırakacağım. Böyle gözümün önünde olsun.
Evet. Şimdi biraz bekletiyoruz. O zamana kadar da kabımı güzel yine köpükten kurtarayım. Şu an banyo bu La Toja'nın kokusuyla sarıldı. Böyle mineralli bir koku gerçekten. Aranızda dediğim gibi mutlaka kullanan olmuştur. Kokusunu da bilen vardır mutlaka. Mavi Astra'yı çıkardık arkadaşlar. Kağıdına koyuyoruz. Bu maviyi ben iki defa kullanıyorum arkadaşlar. Yeşili bir, mavi iki. Bunu buraya yerine koyalım. Caveem tıraş aletini güzel yine şöyle suyun altından geçiriyoruz. Ve kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi yine yüzümü yıkıyorum. Ve yine özel tıraşa oğlum. Evet. Geliyoruz şimdi yine tıraşın en güzel tarafına arkadaşlar. Tabii ki aftershave bugün böyle klasik kullanacağız yine. Brut kullanıyoruz. Şöyle aldık ve bunda da sağlı sollu böyle arkadaşlar akacak. Ve bunun kokusunu da ayrı seviyorum. Burada bunun Brut'un deodorantı, duş jelini gördüm. El sabununu gördüm. Bir de tıraş sabununu çıkarsalar çok süper olur. Ama herhalde Bir İtalyan şeyi var. Tıraş sabun üreticisi. Herhalde Extra olması lazım. Onlar bir sabunu bu Brut'un kokusuna benzetmişler. Onu bir araştırmam lazım. Hangisiydi diye. Onu da söyleyeyim. Tabii ki aftershave'ini söylemeyeceğim. Çünkü Brut gibi kokuyorsa zaten Brut var. Brut'u kullanırım. Evet arkadaşlar, bir Reis Tıraş videosunun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize dikkat edin. Hayırlı akşamlar.